Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yani arkadaşlar şöyle Emz'le oynuyorum. Dur.
Try some zombie by me.
Evet arkadaşlar. Yani fazla bir kupam yok. Evet yani.
I'm like feeling totally not getting a friendship bracelet.
Öldüm ya. Yes, kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu değilim.
Look at me. Not from that angle.
Ne yazık ki. <clears throat> Evet arkadaşlar, birazdan size oyuncularımı ve kupaları, kupamı göstereceğim. Ben şöyle biraz sesini kısalım oyunun.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Bence Emz yani daha iyi.
I can finally breathe again.
Emz'i ben seviyorum. Şöyle öldürdüm.
Hashtag winning.
Şöyle <clears throat> bir kere daha, iki kişi daha öldürdü. Yok, bir kişi öldürmüşüm. Bir kişi daha öldüremedim.
And I I'm totally not getting a friendship bracelet.
Ya öldürdüm öldüm ya.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar başka oyunda oynamak istediğiniz, oynatmak istediğiniz videolar varsa söyleyiniz.
Hashtag winning.
Mesela P U B G'de oynayabilirim. Ondan sonra Roblox yasaklandı. Yani istediğiniz şeyleri oynayabilirim. G T A falan da oynayabilirim.
Totally not getting a friendship bracelet.
Evet arkadaşlar, siz yeter ki isteyin.
I'm so overpowered about this.
Davet etmek isteyen biri de varsa ismim Crow.
Vlog. Time for a detox.
Birazdan I D'mi de vereceğim. İki kişi birden aldım. İnşallah maçın oyuncusu olurum.
Does someone here
Arkadaşlar bu videoda he- hedefimiz on bin kupa olmak.
Hashtag winning.
Şimdi te, e, tek hesaplaşma falan da oynayacağız. Şöyle öldüreyim.
Gotta get rid of that smell.
Öldü.
You totally deserve that.
I'm only here for the trophies.
İnşallah maçın oyuncusu olurum arkadaşlar. Yani bir saattir adam öldürüyorum.
Look at me! Not from that angle.
Evet, bitti. Kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncuyum, maçın oyuncusuyum arkadaşlar. Evet. Şimdi on kez tekrar oyna seçeneğine bas görevimizi tamamlamak için oynuyorum arkadaşlar. Onu tamamladıktan sonra başka oyunlarda oynayacağız. Oyunlar derken yani başka şeyler, tek hesaplaşma falan da oynayacağız.
They say she's too wrapped up in herself.
Hemen başlayalım.
Hashtag haters. Gotta get rid of that
Şöyle arkadaşlar, Emz'in bir özelliği şey hoca, yani adamları direkt şey yapıyor. Kaç adam varsa e, zehir atıyor zaten. O yüzden ben Emz'i daha çok seviyorum. Mesela Amber falan da var.
So overpowered. About this.
Ama Crow'um yok.
Look at me! Angle.
Keşke o da olsa.
Try my new perfume.
Evet arkadaşlar. Öldüm yine ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ölmeyeyim. Şöyle özel gücümü de kullandım ama öldüm ya.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag
Evet arkadaşlar. Bu kısmı tamamladık. Şimdi diğer kısma geçeceğiz. Krom olmasını çok istiyorum ama çıkmıyor arkadaşlar yani. O yüzden de yapacak bir şey yok. Kazanalım. Arkadaşlar bu maçta maçın oyuncusu olduk mu tamamdır.
I'm only here for the trophies.
Hayır ya. Ve yes. Hadi maçın oyuncusu, hadi maçın oyuncusu.
Yok değil. Maçın oyuncusu diğer takımda arkadaşlar. <clears throat> on kez tekrar oyna. Neyse bu görevi boş verelim arkadaşlar. Size şöyle kadromu göster. Allah. Neyse bu maçta oynayayım, ondan sonra gösteririm. Şöyle rakiplerimiz de geldi.
Did someone here unfollow me?
Yarışmacımız Yaşar. Arkadaşlar otuz beş mi öyle, öyle bir şey karakterim var arkadaşlar. Ne öldüm ya.
I'm so overpowered about this.
Şöyle Emz'de buraya girersem çok güzel olacak. Oldu da üç kişi aynı anda aldım arkadaşlar.
Look at me! That angle.
Şöyle hadi be. Denedim de olmadı.
I'm only here for the trophies.
Tamam, orayı tamamladık. Artık geride başka bir şey yok. Şimdi biz bunları halledelim. Maçın oyuncusu olmak da önemli benim için. Bir kişi daha öldürdüm. Hadi. Şunun içinde durdukça daha fazla canlarını götürüyorum. Bir kişi daha öldü, iki kişi daha öldürdüm. Arkadaşlar bu maçın da oyuncusu ben olacağım. Bence. Yes. Evet benim herhalde. Evet benim arkadaşlar.
Hashtag winning.
Yani arkadaşlar e, sekiz bin sekiz yüz seksen dört kupayım.
They say she's too wrapped up in herself.
Şu şey alacaktım, Brawl Pass. Arkadaşlar ben elmasımı biriktiriyordum. iki yüz elmastı hatırlarsam. E, elması kaldırmışlar. O yüzden dolayı alamadım arkadaşlar. Yani yoksa şimdi çok da ha. Yani arkadaşlar artık Yapacak bir şey yok. Şöyle otuz sekiz tane karakterim var. Ee, Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco. Şöyle arkadaşlar e, efsanelerden de e, en sevdiğim Amber. Ondan sonra Leon, ondan sonra Sandy. En sonunda Sürge. Ee, şöyle gizemlerinden de var. Gizemli. Lolan var. Destansı. Ee, Gus var. Süper Ender ama Gus'u da artık sevmiyorum. Şöyle arkadaşlar kulübüme katılabilirsiniz. İsmi C R yedi S I I I Ü. Şöyle göstereyim size kulübümde. Şöyle arkadaşlar. Başkanımız Bozkurt. Şöyle.
Derya cevap vermedi, ben de mesaj yazdım.
Ee, çift hesaplaşma mı oynasam acaba?
Yazdım ki Burcu Perşembe günü Muhammed'in diş randevusu var. Cuma'ya olsa olur mu haber ver.
Ee, şey oynayayım. Knockout oynayayım arkadaşlar bir iki elde. Emz'le oynamasam. Ama en iyi oyuncum da Emz ya. Şimdi Emz'le oynasam mı oynamasam mı dedim de Emz'le oynayayım.
Niye gitmiş kız?
Diğerleriyle iyi oynamıyorum arkadaşlar. Knockout açtım.
E niye gitmiş?
They say she's too wrapped up in herself.
<coughs>
Ya
Şöyle. Hayır öldüm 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 ya.
Sevda da gitti mi?
Bu tur kaybetmeyelim.
Hadi.
Hadi. Kaybettik. Arkadaşlar keşke knockout beşe beş açsaydım. Şöyle ben burada pusuya yatayım. Biri geldi an çıktım. Hadi birini götürdüm. Öldüm. Bu maçta yenilirsek yenileceğiz zaten. Hadi ya. Kazanma serimi kaybetmek istemiyorum ya.
Arkadaşlar kazanma serisi gitti.
I'm only here for the trophies.
Nasıl kaybettik ya? Frank seçeceğim. Ee, knockout oynamayacağım. Neyse knockout beşe beş oynayayım. Kulübe ne oldu? Hoş geldin. Ee, arkadaşlar kulübümüze katılana kıdemli üye hediyeymiş. Başkanımız öyle yazıyor. Benim arkadaşım olduğu için şimdi okula gidip söyleyeceğim. Beni başkan yardımcısı yapsın. Yani beşe beş de çok iyi oluyor ya. Aldım birini. Aldım ötekini. Aldım. on dokuz bin altı yüz güçlü bir şey mi olur ya? Adam ne yapmış bu kadar? on altı bin arkadaşlar, otuz altı bin şeyi var. Oha. Benim de otuz altı bin şeyim olsa zaten, canım olsa ben de kazanırım. Yani arkadaşlar, kadın güçlüydü, hakkını yemeyelim. Vurdum, aldım birini, aldım ikisini. Aldım üçüncüyü. Aldım. Aldım mı? Aldım. Oh be. Maçın oyuncusu değilim ya. Arkadaşlar maçın oyuncusu benim için çok önemli. Loyal oynayayım. Ee, neyse. Bununla oynayacağım.
Ay, arkadaşlar. Bir hafta iki hafta sonra da kutu açılım videosu gelecek arkadaşlar. Ee, bir Brawl, Brawl Pass'ı keşke alabilseydim. Ama arkadaşlar hile var. Ben o kadar o Brawl Pass için şeylerimi biriktireyim. Ondan sonra gelsinler elmasları kaldırsınlar. Brawl Pass için. Elmas verilmiyor. Dın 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 dın. Adam üçe tek de atamaz inşallah. Yes. Evet arkadaşlar, şöyle yanıma bir tane daha Lola koydum. Özel gücü bunun. Dın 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 dın. Birini götürdüm. İkinci de. İkinci de. Hayır. Hayır. Bu hatayı nasıl yaptım ya? Çok yanlış yaptım ya. Arkadaşlar şöyle oyunun sesini biraz kısayım. Ne? Arkadaşlar yani artık
Ama dans ediyorlar.
öldüm ama sonuçta kazandık. Evet arkadaşlar yani artık. Evet arkadaşlar, saat çok geç, artık yatıyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğeni, beğeni ve abone atın.